Kardeşler parkur kurdular. Parkur videosu çekiyorlar. Şimdi ilk önce Ayşe başlayacak. Hadi bakalım Ayşe. Hadi bakalım. Hop, <laughs> atlayamadı Ayşe. Hadi Ayşe, hadi Ayşe. Hadi. Hadi Ayşe. Şimdi sıra Ömer'de. Hadi Ömer. <laughs> Hadi Ömer. Ayşe bir tane daha atladı. Aferin, bu sefer oldu. Hadi Ömer. Hoppa. Bravo. <laughs> Bravo Ömer. Şimdi Ali'ye geldi. Ali büyük tabii, yapacak bunu. Hop, tamam. Şimdi ikincisini taklatarak gidip gidip gelecektiniz şu çizgiye kadar.
Anne bak, takladım, sonra üstüne su gideceğiz.
Tamam, hadi bakalım. 1, 2, 3 başlayın. Hadi. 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 Ayşe, ne oldu? Sakatlandın mı Ayşe? <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Şimdi yan yan gideceksiniz. Yan yan gideceksiniz şimdi.
Yalnız suyun üstüne atlayacağız.
Yan yan gidin, hadi bakalım, hadi bakalım.
Yan yan.
Hadi bakalım, yan yan varıp gelin hadi. Hadi hadi. Hadi bakalım.
Sıraya geçin.
Hadi. Yan yan. 1, 2, 3 başla. Yan yan gideceksiniz. <laughs> Ömer.
Çok yoruldum.
Şimdi çember atarak gidin bakayım hadi Ali ile ikiniz. Çember at. Evet Ali, hadi. Hadi Ömer. Hadi bakalım, önce kim varacak? Hadi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ali, daha sen varamadın, Ömer geri dönüyor.
Ya güldürmeyin ben uçuyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Yapıyorum.
Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi neye karar verdiniz? Hadi. Hadi Ali, hadi Ali, dönemedin daha, hadi. Yürüyerek gitmek yok ama hadi.
Bitti bitti.
Tamam hadi, şimdi ne yapacaksınız? Parkura devam edin. Hadi şimdi zıplayarak gidin. Zıplayarak. Mola veremeyiz Ayşe. Mola verirsek olmaz. Zıplayarak hadi.
Böyle.
Evet. Hadi hadi. Hadi Ali, sen de Ömer'in yaptığı gibi.
Ve böyle. Hayır, öyle değil. Zıplayacağız. Aa, böyle. Tamam hadi.
Hadi bakalım. Başla. Ayşe, sen de el. Hadi bakalım.
Kazandım. Ben ikinciyim.
Tamam. Ali şu minderleri oradan alır mısın oğlum? Şimdi yuvarlanarak varıp gelin bakayım be.
Böyle mi?
Ali'nin işi bitsin. Ali dur kenara alacak.
Çok hızlı ben öyle ama.
Şimdi herkes yatsın, yan yatsın.
Böyle mi? Böyle yapayım.
Hayır dur önce yan yatsın, yuvarlanarak gidiyor. Yapıyordunuz ya önceden. Hadi bakalım. Bir. Ali sen biraz daha ileri git.
Ne?
Ayşe sen de biraz kay. 1, 2, 3 başla. Yuvarlan. <laughs> Hadi Ayşe, hadi Ayşe. Ömer yanlış yere gidiyorsun. Ali, hadi hadi Ayşe. Hadi bir şey yok orada. Hadi yuvarlan. Yanlış yere gidiyorsunuz siz ya. <laughs> Hadi bakayım bir. Hadi.
Hayır.
Hadi şimdi bir de sürünerek Ayşe gelsin, sonra bir de sürünerek gidin bakayım bir.
Böyle mi? Böyle başladım.
Evet, asker gibi askerler sürünerek gidiyor ya.
Böyle anne böyle.
Evet aynen öyle gideceksiniz. Ayşe çabuk ol Ayşe.
Tamam.
Hadi bakalım bir. Hadi herkes hazır olsun. 1, 2, 3. Hadi bakalım başla. Hadi, <laughs> hadi bakalım yanlış yere gitmeyin bu sefer.
No.
Hadi hadi kızım bırakma hadi. Hadi bırakma. Hadi bakalım hadi. Hadi. Hadi Ayşe. Hadi bakalım. Kurbağacıklar. Hadi bakalım Ayşe. <laughs> Ali ne oldu? <laughs>
Hayır.
Ayşe uyanıklık. <laughs>
Kazandım.
Hadi. <laughs> Ali ceplerin içine kat. Ali ceplerin dışına çıkmış. Şimdi 2 dakika oturun, dinlenme molası. Dinlenme molası, derin nefes alıp verin bakayım bir. Burundan alın.
Kasma zamanı. Kaşıyım.
Burundan alın. Hadi bakalım bir. Evet, yapıyor muyuz?
Başladı.
Dinlendiniz mi? Şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi.
Bebek gibi emekleyerek gidin şimdi de. Bebek gibi. 1, 2, 3 başla. Hadi bakalım.
Anne.
Hadi kızım, hadi kızım.
Ya çok zor oluyor.
Tamam. Çabuk yoruluyorsunuz bakıyorum da size. Ayşe ne oldu Ayşe?
Çok zor oluyor. Böyle. Oluyor böyle. Şimdi böyle. Şunu koymadın anne.
Ha, evet şimdi bir de abin yaptığı gibi yapacaksınız hadi.
Boş ver boş ver.
Hadi bakalım.
Böyle.
Ama felaket hızlıyım.
Anne hayır. Benim şuram acıyordu.
Tamam.
Şuram acıyordu.
Bir.
Öyle yapmayalım, acıyordu.
O zaman kanguru gibi zıplayarak gidin hadi. Bir. Dur. Dur Ömer, Ömer bekle. Bekle. Geri gelin, geri gel. Başlangıç çizgisine gel. Başlangıç yerine gel.
Anne gel.
Hadi Ayşe.
Yok mu?
<laughs> Ayşe çok yoruldu, hiç yapamaz böyle şeyleri. Hadi Ayşe, dinlendin mi?
Hadi.
Sen bırakmak istiyor musun?
Sen de.
Tamam, şimdi Ömer'le Ali devam ediyor. Hah. Kanguru gibi zıplayarak 1 2 3 başla, hadi bakalım önce kim varacak? Hadi. Hadi bakalım, hadi. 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 Olmadı, olmadı. Olmadı.
Aa.
Şimdi başka ne yapacaksınız?
Anne aynısı yapamadık.
Yapamam. Hadi tekrar o zaman.
Hayır hayır.
Bir. Ali hadi.
Hadi.
Aa. Yok öne doğru çek.
1, 2, 3 tekrar başlayın. Ömer.
Yup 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 yup.
Hadi bak. Şimdi bir de postacı yürüyüşü bakayım, yapın bakayım. Ali sen biliyor musun postacı yürüyüşünü?
O ne?
Hızlı koşmayacaksınız, hızlı yürüyeceksiniz hadi. Hadi Ayşe sen yapabilirsin bunu.
Böyle mi?
Ne?
Ha, hızlı yürüyeceksiniz evet.
Ha, böyle.
Hadi Ömer başlangıç çizgisine gel. 1, 2, 3 başla. Hadi bakayım bir. Hadi. Mola, mola. Mola.
Ben mi?
Felaket yorulmuş durumdalar ha.
Aa. Böyle mi?
Şimdi kim amuda kalkabilecek ona bakacağız.
Hayır. Hayır.
<laughs> Bir deneyelim bakayım bir.
İlk Ömer.
Hadi Ömer sen de başlıyoruz. Amuda kalk bakayım bir hadi. Hadi olacak. Tam olmadı. Hadi bakalım. <laughs> Olmadı.
Kafanı koy. Kafanı koyacaksın. Sana mı?
Ha.
Kafanı koyacak mı?
Koyacaksın. Hadi bakalım. Evet Ömer yaptı. Bravo Ömer'e.
Hayır.
Tamam sen yapma kızım bunu, tamam. Aferin Ömer'e. Ömer yaptı. Ömer bırakabilirsin. Kaç dakika duracak bakalım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 <laughs> belki 22, 23 saniye durdu. Ali şimdi sende.
Oh my God.
30, 30 durdu.
Şimdi Ali sende.
Ben yapamıyorum ama bunu.
Hadi bakalım.
Gördün mü? Yine bakalım.
Hadi bakalım.
Direkt düşecek şimdi.
Hadi. <laughs> Olmadı.
Ben yapamıyorum. Ben geç.
Tamam, bunu geçiyoruz. Bunu sadece Ömer yapabildi. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi ne yapacaksınız?
Koşu. Hızlı koşu.
Koşuyorsun. Koşuyorsun.
Hadi, ama birlikte hadi.
Yayız.
5 tur atıp geleceksiniz. Ben sayacağım. Bir gidip bir gelmeniz bir tur oluyor. Hadi Ömer ile aynı mesafe. Ayakları şöyle koyun. Koyun ayakları. 1, 2, 3 başla. 1, 1, 2, 3,
Hadi ben de yapayım.
3, 4. Hadi hadi. Hadi bir tur daha. Ve aferin. Hadi şimdi dinlenin. 2 dakika dinlenin. Derin nefes, derin.
Bacağıma bak. Bacağıma bak. Anne beni bekle, ben su içeyim.
Tamam hadi iş gel.
Ama bacağıma bak.
Her yerim kaşınmış durumda.
<laughs> Gördüm.
Oh. Ben de bakayım nasıl oluyor.
Kaşınıyor.
Dur sen bakma şimdi. Şimdi bakarsan videodan çıkmak zorunda kalırım.
Bakacağım.
Olmaz.
Evet, hemen.
Bitince izlettireceğim.
Şöyle bir göster.
Ver gel.
Tamam, çok güzel.
Hadi bakalım başka Ömer. Hiç duramıyorsun yerinde. Ömer sen ters taklatmayı yapabiliyor muydun oğlum?
Evet.
Hadi bakayım bir yap da görelim ters taklayı.
Anne.
Ha, hadi Ali şimdi ikiniz ters taklatarak gideceksin.
Anne ben takla yapıyorum ki.
Tamam.
Ne kadar bir şey be.
Hadi ters taklatmaya.
Anne çok kolay ya.
Bir. Bir hadi sıraya geçin. Ayşe sen atabiliyor musun?
Ben yapamıyorum.
Tamam sen bekle kızım, sen dinlen. 1, 2, 3 başlayın. Ömer yanlış yere gidiyorsun ha. Hadi hadi. Ama siz yuvarlanıyorsunuz canım, olmaz ki.
Tamam.
Ters taklatacaksın Ömer. Kabul edilmiyor.
Ediliyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Anne Ömer atmadığı için Ömer kazanmıyor, abim kazanıyor.
Yapalım.
Evet Ömer atmıyor. <laughs> Evet Ömer yuvarlandı.
Kazanacağım.
Hadi dinlenin bakayım bir. Siz başka ne yapıyordunuz?
Anne aslında abim kazandı.
Güreşte ne yapıyordunuz başka? Çeviklik hareketi vardı ya, hız ve çeviklik hareketi.
Aslında abim kazandı anne.
Tamam. Hangisiydi o? Hız ve çeviklikte ne yapıyordunuz güreşte?
Dur bir.
Unuttum ya.
Çabuk bakayım.
Çabukluk ve çeviklikte ne yapıyordunuz?
Unuttum ya.
Ali şimdi hatırlayıp su yapacak.
Ne?
Çabukluk ve çeviklikte ne yapıyordunuz?
Onu yapmayalım.
Çok mu zor? Hadi bir dene. Hadi bir dene.
Ya ben yapamam.
Ben yapmayacağım onu.
Ben yapmayacağım onu.
Ne ki yapma?
Şey Ayşe yapsın.
Ne yapacağız o zaman? Ayşe güreşe gitmedi ki, siz gittiniz güreşe.
Bilmiyorum ben onu. Unuttum.
Al hadi, al hadi yapalım. Ben yapayım.
Hadi bakalım.
Ben unuttum ya yapılmasını.
Ha, bacak açma.
Ayşe. Ha, bacak açma yapın bakayım. Ayşe sen yapabiliyor muydun bacağını açmayı? Tamam kızım gel. Hadi bakalım deneyin.
Çok zor yapılıyor.
En çok kim açacak bacağını? Hadi bakalım. Evet.
Kapat kapat kapat.
Tamam. Tamam hadi bakalım.
Ben yapayım. Ben yapayım.
Çok zor değil mi? Ali de yapıyor şimdi.
Öyle. Anladım.
Tamam tamam.
Hadi çek çek çek.
Tamam tamam bitti tamam. Tamam hadi bırakın, bacaklarınız zorlayacak.
Şimdi bunu silin.
Anne bitti bitti.
Tamam.
Anne şimdi bu filmi. Şeytan mı?
Niye sileyim?
Çok kötü oldu.